Merhaba. Bu videoda e, son zamanlarda birçok insanda e, tanıklık ettiğimiz bir hastalıktan, aslında hastalık da değil de bir durumdan bahsedeceğiz. Çünkü hastalık olarak tanımlamayanlar da var bunu. Fibromiyalji. E, fibromiyalji e, romatologların deyişiyle kas romatizması ya da e, iltihapsız romatizma adıyla da geçiyor. E, kadınlarda daha çok görülen ve e, hemen hemen on kadından birinde gördüğümüz bir e, tatsız durum. Ne oluyor bunda? İki tane temel şey oluyor. Bir tanesi ağrı, bir tanesi e, acayip bir yorgunluk ve enerjisizlik. Öyle ki bu fibromiyaljisi olan kadınların kendi çocuklarına yemek yapamayacak kadar enerjisinin düşük olduğunu ben duyuyorum bazen fibromiyaljili kadınlardan. Şimdi e, nasıl tanı koyuyoruz peki fibromiyaljiye? Tanı e, sadece konuşarak e, ve fizik muayeneyle koyabiliyoruz. Çünkü testler normal. Yani kan testlerine bakıyorsunuz normal, e, M R çekiyorsunuz normal, röntgen çekiyorsunuz normal. Dolayısıyla zaten bunun şöyle de bir tarafı var. Fibromiyaljisi olan bir insan etrafındaki insanları inandıramıyor. Ya ben hastayım, ağrılarım var ya da işte enerjim düşük diyor. Bakıyorlar, herhangi bir testinde bir problem görünmüyor. Dolayısıyla bir de bunun üzerine inandırıcı olmadığı stresi ekleniyor. Böyle bir problem fibromiyalji. Peki tedavide ne yapılıyor fibromiyaljide? Batı tıbbı tırnak içinde nasıl yapıyor, ne yapıyor onu söyleyeyim. Bir kere bol bol kortizon kullanıyor. F D A onaylı bazı ürünler var. Bunlara S N R I deniyor. Yani e, serotonin ve noradrenalin reuptake blokeri dediğimiz ilaçlar e, kullanılabiliyor ki bunların bazıları bildiğimiz antidepresan. Bunları kullanıyorlar. Peki biz ne yapıyoruz? E, bir kere şunu bilmemiz lazım. Fibromiyaljide kök neden ne? Eğer fonksiyonel tıp yapıyorsak kök nedeni bulmamız lazım. Size sayabileceğim fibromiyaljide ve Batı tıbbının gerçekten hiç ilgilenmediği on iki tane kök neden var. Onları size kısaca sayayım. Bunlardan bir tanesi e, gluten intoleransı. Yani bir insanda fibromiyalji varsa büyük ihtimal gluten, gluten intoleransı da vardır. İki, kandida var olabiliyor bu hastalarda. Üç, tiroid fonksiyonları olabiliyor. Özellikle Hashimoto otoimmün hastalıkları olabiliyor. Dört, B on iki ve D üç vitamini düşük oluyor bu insanların.
beş e, meşhur SIBO yine karşımıza çıktı. SIBO'su oluyor bu, bu insanlarda. SIBO bir kök neden olarak karşımıza çıkabiliyor. Adrenal yorgunluk bir kök neden olarak ortaya çıkabiliyor. E, mikotoksinler, mite'lar sebep olabiliyor buna. Bunlar hepsine bakmamız lazım. E, Türk toplumunda yüzde yetmiş görülen M T F H R gen mutasyonu sebeplerden bir tanesi. Zaten bizim toplumumuzda da çok görülüyor fibromiyalji. Civa zehirlenmesi bir sebep ve glutatyon eksikliği bir sebep. Biz e, eğer gerçekten fibromiyaljiyi tedavi etmek istiyorsak önce kök nedeni buluyoruz. Kök neden nedir? Onu anlamaya çalışıyoruz ve bunu anladıktan sonra elimizdeki silahlar şunlar bizim. Bize fibromiyalji e, şikayetiyle gelen bir hastada yaptığımız şeyler şunlar. Bir kere kortizon ya da bu biraz önce bahsettiğim antidepresanları, hatta antipsikotikleri falan asla vermiyoruz. Zaten fonksiyonel tıpta bunların yeri yok. Bir kere kök nedene dönük olarak e, tedavi yapıyoruz. Yani kandida varsa kandidası, sibosu varsa sibosu, gluten intoleransı varsa bunu tedavi ederek gidiyoruz. Ama kullandığımız bazı yöntemler var. Onlar neler? Ekstra olarak ağrı mezoterapisi işe yarıyor. Elektro akupunktur yapıyoruz. Biyorezonans yapıyoruz. Hem tanıda hem tedavide çok fazla işe yarıyor. Gerekli takviyeleri kullanıyoruz ki bu takviyelerden en önemlileri magnezyum glisinat, bor ve çinko. Egzersiz, özellikle yüzme öneriyoruz. Masaj çok işe yarıyor. Doğru yapılırsa, iyi bir tetik nokta masajı yapılırsa masaj işe yarıyor ve birçok hastalıkta olduğu gibi ozon tedavisi de bizim fibromiyalji'de sıklıkla kullandığımız ve iyi sonuç aldığımız tedavi yöntemlerimizden.